Evet, Bodrum Sıcak Haber seyircileri, bugün Bitez'deyiz. Yine Bitez'de e, Bitez Mahallesi muhtarımız e, Seda Hanım'la beraberiz. Özgüçlü, değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam evet.
Evet.
Seda Hanım, tekrar adaysınız.
Evet, tekrar adayım.
Evet. Sizi bir tanıyalım. Ondan sonraki e, tekrar sorularımıza geçeriz.
Tamam. Herkese merhaba. Ee, bin dokuz yüz yetmiş dört Bodrum doğumluyum. Ee, çocukluğum Bitez'deki mandalin bahçemizin içinde geçmiştir. Ee, iki çocuk annesiyim, bir kız bir oğlan. Sude ve Emin isminde çocuklarım var. Ee, evliyim. Beş yıldır muhtarlık görevini yapıyorum. Ee, ve bu işi yapmaktan da çok mutluyum.
Evet. iki bin on dokuzda seçildiniz e, Seda Hanım.
Evet.
E, o günden bu yana kadar çalışmalarınızı soracağım ama e, bir kadın olarak zorlukları var mıydı? Sizi muhtarlığa ne itti? Bunu soralım.
Ben sosyal e, projelere hep destek verdim. Yani özellikle çocuklarım doğduktan ve büyüdükten sonra okulla başlayan bir sosyal destek e, programına dahil oldum. E, Okul Aile Birliği ile başlayan bir süreçti. İhtiyacı olan herkese yardım eli uzatmak. Zaten insanları çok seviyorum bir kere. Yani insanlarla birebir sohbet etmek, onlarla yeni insanlar tanımak, onlara bir şekilde el uzatabilmek. Özellikle çocuklar benim kırmızı çizgim. Ben çocukları çok seviyorum ve çocukların olduğu her ortamın e, çok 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 güzelleştirilmesi gerektiğini düşündüğüm için okulla başlayan bir sürü serüvenim vardı. Daha sonra e, iki bin on dokuz yılında bir sohbet esnasında e, seçimler yaklaştı, muhtar da seçeceğiz falan deyince zaten çevremde iyi kötü böyle espriler olurdu. Hani mahallenin muhtarı mısın sen, muhtar gibi her şeye bakıyorsun, koşuyorsun falan. E, deyince arkadaşlar tamam dedim, ben arkadaşlar seçime giriyorum. Herkes de önce bir şok etkisi yarattı. Yani nasıl yani dediler. E, olacak yani, ben dedim muhtar olmayı çok isterim. Bunu yasal yollardan yaptığım iş, evet okul aile birliğinde çalışıyorum. Evet çevredeki e, vatandaşlara ya da e, canlılara diyeyim daha doğrusu. Çünkü sokaktaki hayvana bile yardımcı olabildiğim durumlar oldu. O nedenle e, yardım edebiliyorum. Bunu daha resmi yoldan daha hızlı ve daha e, güzel bir şekilde yapabilirim diye düşündüğüm için muhtarlığa adaylığımı koydum. Çok şükür kazandım.
Şimdi ikinciye aday diyorsun.
İkinciye de adayım.
Evet. Bu arada biz Bodrum Sıcak Haber ailesi olarak seçim süreci programımızı altmış günden beri program yapıyoruz. İşte değişik partilerden değişik insanlar ağırladık ama ilk kez bir e, muhtar ağırlıyorum e, şeyimizde. Vallahi bize de gurur verdiniz, hoş verdiniz tekrar.
Çok sağ olun.
E,
Yani bu benim için de gurur verici bir olay.
sağ olun. E, Seda Hanım, bir şey sorayım. Siz seçildiğinizden bugüne kadar da yani e, hep işte pandemiydi, yangındı, e, bir sürü zorluk, depremdi, bir sürü zorluklarla e, şey yaptınız.
Evet.
Mahallenizde e, bu süreci bize anlatır mısınız? Nasıl geçirdiniz?
Şimdi ilk seçildiğimde bir Nisan iki bin on dokuzda seçilerek muhtar oldum.
Hı hı.
E, muhtarlığın belli aşamaları var. Onları öğrenmen gerekiyor. Çünkü prosedürleri var. Yapman gereken, yapmaman gereken şeyler var. Onları öğrendim derken on bir Mart iki bin yirmide bir pandemi süreci başladı. E, sokağa çıkma yasakları başladı. E, e, muhtarlık olarak kaymakamlık bünyesinde çalıştığımız için kaymakam beyin talimatları doğrultusunda e, ma- mahallemizdeki herkese el uzatmak durumunda kaldık. Öncelikle altmış beş yaş üstünün sokağa çıkma yasakları vardı. E tabii çok yıpratıcı bir dönemdi.
Evet.
Onlara öncelikle manevi bir destek olmaya çalıştım. Yani telefon açıp bir hal hatır sormak, gidip onlarla birebir sohbet etmek. Onların e, para çekmesi yasaktı, gidip paralarını çekiyorduk. E, yetkiler bize verildiği için. E, alışverişlerini yaptırıyorduk, ilaçlarına baktırıyorduk, ha, doktorla ilgili bir sıkıntıları varsa onları gideriyorduk. E, normal vatandaşlar Covid oluyorlar ve evden çıkamıyorlar. Çünkü çıkmaları yasaktı. Onların evlerde ihtiyaçlarının olup olmadığının kontrol edilmesi. Bu yedi yirmi dört yalnız. Yani böyle sadece gündüz değil. Gece herhangi bir ihtiyaca karşı onların yanında olunması. E tabii giremiyorsunuz belli mesafeden ama e diyor ki işte pazar yapmam lazım. Şu şu ihtiyacım var muhtarım. Onu yapıyorsun.
Pazarına kadar yaptık diyorsunuz.
Tabii pazarına kadar market alışverişi, ilaç alışverişi. İşte ben beyaz eşya aldım falan bile biliyorum.
Oo.
Dolabım bozuldu muhtarım dedi. E, e, ne yapacağız? İşte e, kart numaram şu. E, ne yapalım? Tamam yapalım. Gidip aldık. Onu bile eve ulaştırdık bir şekilde. E, bunları yaptık. E, sokağa çıkma yasakları olduğu için insanlar gerçekten çok üzücü durumlar yaşadılar. Yani evde kısıtlı kalmak hiç kimseyi mutlu etmiyor. Ama onları biz e, o mutsuzluğu bir nebze daha ben şahsım olarak e, az, en aza indirgemeye çalıştım. Öyle söyleyebiliriz.
Anladım. O zaman e, mahallenizde bir, bir dönem yaptınız. Şu anda hala muhtarsınız ama şimdi tekrar adaysınız. Mahallenizde mahalle sakinlerinin sorunları nelerdir?
Şimdi e, yani mahalle sakinlerimizin sorunları kişiye göre ve mahalleye göre değişiyor tabii.
Evet.
Ben öncelikle şunu söylemek isterim. Benim mahalle sakinlerim çok duyarlı insanlar.
Evet.
Bizim bir e, mahalle kadın meclisimiz var. Onlarla eş zamanlı çok güzel işler yaptık. Önce onlara değinmek istiyorum izin verirseniz.
E, tabii tabii lütfen.
E, çünkü e, on bir Mart'ta bu pandemi vardı. Pandemide evet biz yetkili ve dışarıya çıkma yasağımız olmadığı için e, çok özür dileyerek sorunuzu biraz öteledim. E, biz yetkili olduğumuz için biz kendimiz dolaşabiliyorduk. Herkese her şekilde ulaşabiliyorduk. Ama e, altı Şubat iki bin yirmi üçte bir depremimiz oldu mesela. O depremde e, ben şahsım olarak bir muhtar olarak her imkanımı kullanmaya çalıştım. Mahalle meclisimiz, kadın meclisimize çok teşekkür ediyorum buradan. Böyle bir meclis kurduk ve e, altı, altı Şubat depreminde bize gelen misafirlerimize diyelim, depremzede vatandaşlarımıza her şekilde el uzattık ve onlara destek olmaya çalıştık grubumuzla birlikte. Ben şahsen altı Şubat'tan sonra Bizim e, ilçe spor müdürlüğümüzde, e, Herodot Kültür Merkezi'nde yapılan bütün çalışmalara bizzat kendim gece gündüz katıldım.
Evet.
Eşya toplamak, yardım toplamak, e, ilaç toplamak, oraya giden e, görevlilere yardım eli uzatmak adına her şeyi e, mahalle meclisimle birlikte ama e, kendi özgür irademle yaptık. O, o yüzden e, çok güzel bir mahalleye sahip olduğumu, insanlara, insanlarla yaşadığımı düşünüyorum. Onun dışında e,
Ben e, şunu sorayım.
hı,
E, siz sosyal bir e, muhtarsınız ve etkinliklere çok önem veriyorsunuz.
evet.
Mandalina Festivali'ni siz düzenlediğinizi biliyorum.
Evet, evet, evet.
Siz yaptınız. Üçüncüsüydü herhalde değil mi bu sene? E, üçüncüsünü öyle mi?
Bu sene üçüncüsü oldu. Pandemi nedeniyle sekteye uğradı biraz.
O zaman e, bize baştan sona kadar bu Mandalina Festivali'ni nasıl düşündünüz? Bu Bitez Mandalina Bahçeli'yle olan bir yer.
Evet.
E, sizden dinleyelim mümkünse.
Şimdi mandalin ürünü çok değerli bir ürün. Yani Bitez mandalini özellikle aroması ve kokusuyla çok fazla e, ekmek kapısı açabilecek bir ürün. Lokumu yapılıyor, e, meyvesi satılıyor, meyve suyu yapılabiliyor, kolonyası oluyor. O nedenle buna farkındalık kazandırmak için başladık aslında. Daha evveliyatında da yapılıyordu. Yıllar önceden, doksan dokuz yılından beri burada e, Mandalin Festivali yapılıyordu ama kısıtlıydı. E tabii pandemi sonrası olunca ilk Mandalin Festivalimizde e, vatandaşın da biraz mutlu olması için kermes ağırlıklı yaptık. Yani e, hanımlarımız, e, üreticilerimiz, mandalin ya da çeşitli ürünleri üretenlerimiz burada gelsinler, e, satış yapsınlar. Hani o pandemide olan bir maddi sıkıntıyı bir şekilde e, telafi etsinler diye düşündük. E, o nedenle de üç tane mandalin festivali yaptık. E, bahçelerimiz çok değerli, yeşilimiz çok değerli, çok hızlı yok oluyorlar. Ama biz mahalleli olarak ve muhtarlık olarak buna e, mümkün mertebe sıkı sıkıya tutunarak e, mandalin bahçelerimizi korumaya çalışıyoruz. Ve mandalin festivali de bu nedenle yapılıyor.
İnşaatlaşmasın diyorsunuz mandalin bahçelerimizi.
Ya inşaat demeyelim de tabii ki de şimdi büyük bir arsası olan, mandalin bahçesi olan bir vatandaşın mandalin bahçesine bakabilmesi için küçük bir yapıya ihtiyacı var.
Hı hı.
Çok abartmadan, hani bunu fırsat bilenleri e, şey yapmıyorum ama onaylamıyorum.
Evet. Biz de ondan bahsetmiştim aslında.
Ee, var ama mümkün mertebe mandalin bahçelerimiz kalsın. Çocuklarımıza, gelecek nesillerimize biz bu ürünü ve bu ağaçları tanıtabilelim istedik. O yüzden Mandalin Festivali adı altında Bodrum Mandalin Etkinlik Grubu'yla, Mandalin Hareket Grubu'yla, BİTAF, Kadın Meclisimiz ile birlikte Bodrum Belediye'mizin destekleriyle, kaymakamlığımızın ve ilçe tarımın destekleriyle el birliğiyle çok güzel e, üç tane organizasyon yaptığımızı düşünüyorum. Yaptığımı düşünüyorum.
Evet, ben biz de katıldık. Çok da e, güzeldi. E, başarılar diliyorum bu konuda. Devam.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
İnşallah devamını e, getirirsiniz.
İnşallah.
E, ilçe tarım demişken e, meralarımız var mı Bitez'de?
Bitez e, tarım ve hayvancılıkla uğraşıyor.
Evet.
O bölümümüz var. Mera bölümümüz Bitez, şu an biz e, Bitez Belediye Kafe'deyiz, sahildeki. Belediye Kafe'nin e, Adaboğazı'na doğru giden yürüyüş kesimi mera alanı olarak belirlenmiş durumda.
Orada hayvancılık var.
Var. Yani izin alan, ilçe tarıma e, dilekçe veren, muhtarlıktan onay alıp dilekçe verenler orada hayvanlarını barındırabiliyor.
sekiz bin altı yüz seçmeniniz olduğunuzu biliyorum. Büyük bir mahallenin e, muhtarısınız.
Evet, evet.
E, şimdi bunlar da size oy kullanacaklar.
Evet.
Yani e, bunun zorlukları nedir ya? Mahalle muhtarının zorlukları. Bu kadar seçmenin şeyiyle ilgili.
Yani şimdi muhtar, e, muhtar bir kere e, bir e, yerin kılcal damarı, yani vücudumuzdaki bir kılcal damar, damar gibi düşünün. Muhtar bir kılcal damardır. Onu ne kadar güçlü tutarsak, vatandaş ne kadar muhtarla eş zamanlı ve e, güzel çalışırsa, çünkü vatandaşla da çalışmamız gerekir bizim. Tek muhtar bir işe yaramaz. Arkasında bir e, mahalle sakini gücüyle yol alırsa daha hızlı, daha güzel ve daha net yol alır. E, o nedenle yani <laughs>
O zaman şöyle sorayım. E, beş yıldan beri görevlisiniz. Aktif de e, çalışıyorsunuz.
evet, evet.
Sahada olduğunuzu biz biliyoruz ama yani bilmeyenlere e, neler yaptığınızın projelerinizi anlatırsanız daha net olursa, yani çünkü e, daha net anlatmış oluruz.
Hı hı. Tabii, anladım. Hı hı. Yani sekiz bin altı yüz kişilik bir yerde yaşıyoruz.
Evet.
Şu an herkesin
E, bu arada pardon bir e, bin iki yüzde e, kayıtlı var. sekiz bin altı yüz seçmen var. Bir de kayıtsız olanlar var. Bunları da öğrenebilir miyiz sizden?
tabii sekiz bin, bizim nüfusumuz on bir bin iki yüz normalde.
on bir bin iki yüz.
Resmiyette, ikameti, resmi ikameti burada olan on bir bin iki yüz kişi var.
Evet.
sekiz bin altı yüzü oy kullanacak e, seçimde.
Evet.
Onun dışında pandemide buraya yerleşen, yazlıklara gelen fakat resmi kaydını aldırmayanlarla birlikte on sekiz yirmi bini buluyoruz.
Kaydını aldırma. Bayağı da açık var.
Yani baya baya e, geniş bir alana yayılmış durumdayız. E, sekiz bin altı yüz seçmen var. E, onların muhtarısın. Muhtardan çok şey beklenebiliyor bazı zaman. Gücümüz yetti, gücüm yettiği kadar zaten yardımcı oluyorum. Ha, hatalarım oluyordur.
Hepimizin hatası var.
Tabii ki de hatasız kul olmaz. Herkesin görüşü farklıdır. Benim yaptığım bir şeyi yanlış görüyor olabilirler ama muhtar olarak bana gelip sor-, sorduklarında ya da söylediklerinde benim onları ikna etmeme şansım yok. Çünkü gerçekten, e, işimi severek ve prosedürlere uygun yaptığımı düşünüyorum.
Ee, ben bu işe başladım. En büyük hedefim mesela, konudan konuya atlayacağım ama kısıtlamamız var.
Lütfen.
Yani süre kısıtlamamız olduğu için e, devam etmek istiyorum.
Yo, rahat olabilirsiniz.
E, bizim sağlık ocağımız yoktu.
Evet, ben soracaktım ama benden aldınız ağzımı.
Evet, sağlık ocağımız yoktu. Ee, belediyemize ait bir binada sağlık ocağı görevi görüyordu doktorlarımız. Ee, benim ilk hedefim oydu. Yani ben dedim ki buraya bir sağlık ocağı yaptırmalıyız. Muhtarlığımızı da kullanarak sağlık ocağı. Çok tesadüf eseri Nazmi Canbaz beyefendi ile karşılaştık. Ee, hoş bir sohbetten sonra gerçekten kadın muhtar belki ilk defa gördü, bilemiyorum kendisi. Çok şaşırmıştı beni gördüğünde. Dedi ki sen işine çok bağlı, çok böyle seven bir hanımsın. Sen ne istersen ben zaten okullar yapıyorum dedi. Hani bağışçımızdır. Okul, Bodrum civarında çok fazla okul yaptırmıştır kendisi. Çok sağ olsun. Dedi ne istersen. Nazmi Bey dedim, benim en büyük hayalim güzel bir, donanımlı bir sağlık ocağı. Hemen buna, bunun akabinde dedi ki tamam. Biz hemen belediyeye başvurduk, Sa- Sağlık Bakanlığımıza başvurduk. Hızlı bir şeyi. Tabii bu e, prosedürlere kalmaması lazımdı. Ben kendim bizzat sağa sola giderek, yani koşuşturarak, o prosedürleri atlatmaya çalışarak güzel bir sağlık ocağı kazandırdık. Şu an bir Bitez Nazmi Canbaz sağlık ocağımız var.
Evet, buradan Nazmi Bey'e de e, teşekkür ederim tekrar.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Umarım e, vatandaşlarımız da, sakinlerimiz de bundan mutlu olmuşlardır.
Evet, bir kadın muhtarsınız. Zorluklarını anlattınız, süreci anlattınız. Ee, seçmeninize buradan bizim aracılığımızla son olarak ne söylemek istersiniz? sekiz bin altı yüz seçmeniniz var.
Evet. Yani muhtarlığımın ilk gününden itibaren yedi yirmi dört ulaşılabilirlik ilkesini savundum. Çok ekstra bir durum olmadığı sürece kimsenin bana ulaşmama ihtimali olduğunu düşünmüyorum. Öncelikle e, şunu söylemek istiyorum. Muhtarlık belli kanunlar, e, kanun maddeleriyle belli, belli sınırları bulunan bir kurumdur. E, biz mahalleyi yönetemeyiz. Yönetme gibi bir şansımız yok. Bizim ne bütçemiz ne kadromuz var. Biz kaymakamlığa ve İçişlerine bağlı olarak seçildikten sonra herkese tarafsız bir şekilde hizmet vermek zorundayız. O nedenle e, biz kurumlarla iletişim haline geçer, kaymakamlıkla, belediye ile iletişime geçer. Keza ben bu beş yıl boyunca sizin aracılığınızla kurumlara da teşekkür etmek istiyorum. Aydem, Muski, e, Türk Telekom e, ve benzeri adını sayamayacağım bir sürü kurumla birebir iletişime geçerek vatandaşın bana ulaştırdığı bütün sorunları anında çözmeye, çözülebilir olanları çözmeye gayret ettim. Ve onlar da bana çok yardımcı oldular. Bir telefonumu ikiletmediler. Bütün emekçilere buradan teşekkür etmek istiyorum o manada. Bütün müdürlerimize teşekkür etmek istiyorum.
Haklı, halkla diyorsun köprü vazifesini iyi gördünüz.
Dediğim köprü vazifesini yani gördüğümü düşünüyorum. Ee, onlar onların teveccühüyle buraya geldim. Beş yıl muhtarlık yaptım.
Güzel.
Ee, muhtarlığın muhtarlığın e, deneyim ve tecrübeyle baki olacağını düşünüyorum. Bu beş yılı, yılı bir e, hani bir yere işe yeni başlarsınız acemilik dönemi olarak ama artık profesyonellik dönemine geçtiğimi düşünüyorum. Ben muhtarlığın A'sından Z'sine kadar her şeyi ezberlemiş durumdayım. Prosedürlerini çok iyi biliyorum, kanunlarını çok iyi biliyorum. Ben mahallemi çok iyi tanıdım. Mahalle sakinlerimizi çok seviyorum. Ben zaten insanları çok seviyorum. Yani o yüzden mahalle, yani geçen bir yerde de aynı şeyi söyledim. Evim ve işim. Çocuklarım canım, evim ve işim. İşim mahallem. Mahallemdeki herkesi mutlu etmek için uğraşıyorum. Ee, dediğim gibi az önce de belirttim. Ee, yanlışım olmuştur, yanlış demeyeyim. Bilmeyerek yaptığım hatalar olabilir.
Hatay.
Onları en aza indirgemeyi hatta yok etmeyi planlıyorum. Eğer tekrar teveccüh eder, bana güvenir ve oylarını bana vermeyi lütfederlerse daha tecrübeli, daha deneyimli ve daha güzel bir Bitez sabahına uyanacağız bir Nisan'da. Bunun sözünü verebiliyorum.
Evet, şimdi çok güzeldi. Güzel de bir kapanış yaptınız. Seçim süreci programımızda e, bugün Bitez muhtarımız ve muhtar adayımız Seda Özgüçlü ile beraberdik. E, başka bir seçim programında görüşmek üzere diyorum. Saygılar.